Yok sağ olasın.
Al lan işte Allah'ın çayı iç.
Eyvallah. Nasıl geçti dün gece? Uyudun mu efendim?
Güzel bir geceydi. Hiç sorun çıkmadı.
Hasan.
Ne oldu lan? Çocuğa bir şey mi oldu?
Ağlıyor durmadan yattığından beri.
Niye? Evini mi özlemiş?
Yok. Baba diye ağlıyor.
Ha. Ben bakayım o zaman. Efe. Efe. Çok mu üzülüyorsun?
Hı hı.
Böyle ışıklar kapanınca, gece olunca insan daha çok özlüyor değil mi? O yüzden ben de sevmiyorum hiç geceleri.
Ben de sevmem.
E o zaman gece olmamış gibi yapalım mı?
Nasıl?
Nerede? Ne nerede kızım? Vay canına, gol yedim işte, mutlu musun?
Ben çok mutluyum Remzi. Hay! Hatta bak timsah dansı yapıyorum. Sürülürüm, sürülürüm.
Bu akşam 8'de süper kanlı ay varmış. Canan da o yüzden bu olayı izleyebilmek için teleskobunu arıyor.
Süper kanlı ay da neyin nesi?
İyi beslenmiş, yanakları kıpkırmızı olmuş aya kanlı ay denir Remziciğim. Bu da onun süperi işte.
Hayır Necati abi.
Çok güzel bir geceydi.
Bir çocuk korktuğu zaman, yani kabus gördüğünde falan, annesine ya da babasına sarılır değil mi? Ben yapamazdım. Bizim evde babamın yerinde böyle büyük bir nefret vardı. Kara bir delik vardı. Annem desem yorgun, kırgın, ne bileyim. Ona da gidip korkuyorum anne diyemezdim işte.
Vay be. Sen de bizim gibiymişsin ha. Yetimhanede de öyle. Korktuğunu çok belli etmeyecek. Tepene binerler hemen. Yapacak bir şey yok. Mecbur içimize bağırıyorduk biz de. Ulan büyümenin en güzel tarafı ne biliyor musun? Bir daha çocuk olmayacağını biliyorsun ya.
Baksana. En çok sevdiklerimizden zarar görmüşüz. En çok onlar yaralamış bizi.
Sorduğun zaman da her şey çocuklarımız için ama.
Baba.
Oğlum. Oğlum.
Hadi içeri geçin de kahvaltı yapalım bari.
Hadi bakalım.
Evet. Tabii bir köşk kahvaltısı değil ama biz de lezzette iddialıyızdır. Buyursunlar. Onlar ne yavrum?
Kahvaltı tabağı.
Ya ne gerek var kahvaltı tabağına, ortadan dalacağız işte hep beraber.
Kesseydik onu.
Ne gerek var be yavrum? Hadi bakalım.
İyi ver.
Dalalım mı? Hatırlıyor musun? Hani dalmıştık ya. Hoppa işte böyle.
Efe. <laughs> Çok güzel olmuş.
Efe, biz de yesek mi ya? Çok güzel görünüyor ha. Bakalım şuna. Sen bilirsin ama bence yemelisin, çok güzelmiş.
Dur uzak kaldım. Çek şöyle önüne paşam. Oh.
Oh.
Yesin be.
Siz bilmiyorsunuz. Biz çiftlikte Efe'yle bir kuru fasulye yedik. Bu Efe var ya, tam bir ekmek yedi böyle.
Yuh! Yedin mi lan harbiden bir ekmeği?
Yedi tabii, yemez mi? <laughs> E hadi soğutma.
Hadi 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 devam.
Efe, ben sana bir söz vermiştim, hatırlıyor musun? Ne zaman üzülsen ben yanında olacağım demiştim, değil mi?
Hı hı.
Bak işte, geldim yanındayım. Onun için artık üzülme, ağlama, tamam mı? Hem burası da artık senin evin. Gel bakalım. Oh. Hadi bakalım. Hadi iyi günler.
Eyvallah.
Hadi oğlum geç içeri.
Ali Kemal. Etrafımızda dolaşma artık. İstemiyorum.
Akça yanlış yapıyorsun. Bak, sorunlarımız bizi ilgilendirir. Ama şu an önemli olan tek şey Efe'nin mutluluğu.
Yaptıklarından sonra senin iyi niyetine nasıl güveneceğim ben? Bak sen etrafımızda dolaştığın sürece biz bir aile olamayız. Uzak dur.
Ne oldu? Ne konuştunuz?
Bizden uzak durmasını söyledim.
Akça, yavrum. Bak bu çocuğun yaşadıklarının yanında bizim yaşadıklarımız hiç kalır. Yapacak bir şey yok. Öfkemize hakim olacağız.
O adamın bana neler yaptığını biliyorsun. Çok plancı biri. Şimdi Efe için başka planları var.
Bak, bizim oğlumuza bu saatten sonra kimse zarar veremez. Merak etme sen.
Peki.
Hadi. Sarı Fırtına. Ne yapmak istersin bugün? Bak doktor rapor da vermiş madem.
Evime gideyim.
Başka bir şey mi yapsak?